Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere biraz yeni işimden bahsedeceğim. Şöyle göstereyim kaldığım yeri. Manzara şu şekilde arkadaşlar. Evler falan var. Abi uyuyor orada. Burada da bizim kaptan uyuyor. Şöyle iki tane farklı oda var. Burada daha büyük bir yatak var. Şurada ben varım. Şöyle bakın. Burada villa da var. Şöyle yerler falan var kalınacak. Evet, teknenin içi genel olarak bu şekilde. Benim kaldığım yerse burası. Yatak biraz dağınık ama dolap falan var. Şurada her odanın kendine ait lavabosu var. Böyle. Evet, bu ne lan böyle, bunları yerden alalım. Şöyle çok muhteşem değil o kadar da ama güzel bir güvertemiz var. Şuradan baktığınız zaman güzel duruyor. Şurada gemiler falan var. Şurada T B'sinin şeyinde Jeff Bezos'un, Bill Gates'in, onun bunun şeyleri varmış. Şöyle manzarası da. Ama ne olursa olsun çalışma hayatı zormuş yani, onu anlamış oldum bir tık. İçine kapanık bir çocuk olmaya başladım şu anda. Hani şöyle söyleyeyim, çalışmaya başladığımdan beri özgüvenim bayağı bir düştü. Kimseyle konuşamıyorum. Patronla falan konuşmadığım için hiç neredeyse. Aşırı biraz kötü yani, olumsuz etkiliyor biraz. Evet, evet arkadaşlar, şimdi market alışverişinden geldik ve sabah kahvaltısı gibi bir şeyler yapacağız. Telefon bir yandan şarjda olduğu için de adam akıllı çekemiyorum ama şurada bir sucuklu yumurta yapıyorum. Daha yakından göstermek isterdim ama telefon şarjda. Evet arkadaşlar, şöyle ekmekli güzel bir şey oldu. Bakalım yiyeceğiz. Afiyet olsun. Evet, şimdi şunun tadına bakacağız. Evet, şu şekilde bir şey çıktı. Bütün hayallerim yıkıldı. dokuz lira mı? Adam çantalı biri gördü mü korkuyor birader. Bu Şok A yüz bir falan çalışanları çantalı biri gördükleri zaman tırsıyorlar çünkü bu tarz marketlerde falan hırsızlık olayları çok fazla oluyor ya. Düşünün bir de yani ben iki çantayla girdim. Adam böyle gözleri ko- Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ee, şimdi işten çıktım. Çıktım ama böyle direkt atılma da değil de yani işi bıraktım anlamında çıkma. O zaman saçım başım da aldı. Daha bir gün çalıştım. Yani o çalışan emekçilerin halini şu an aşırı derecede iyi anlamaya başladım. Hani diyorsun Hollanda'da falan çalışsan en azından bir ayda şöyle bir araba falan alırsın diyorsun ama Türkiye'de mesela şu ayakkabıdan sadece iki tane alırsın mesela. Gerçi bu ayakkabıyı ben çaldım da. Yani fok balıkları çok yalnız. Ama Fethiye'nin sahili güzel ha. Şurada diyorsun hani burada çalışmak ne kadar zevklidir falan filan. Ama çok sıkıcı yani. Evet arkadaşlar, tekrardan köye geldim.
İki ay vade yapın.
Emre bak, vade bak şimdi artık ben senin vadeni bekledim bak. Ben burada varında. Ben sana yerse topla alacaktım daha.
Kim verdi bunu bana? Dün biri verdi ya.
He.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen varsa dur, şarj aletine oturdum. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bye bye amigos.